Rabıta ile ilgili edepler. Mürit, mürşidini Allah Celle Celaluhu'yla kendisi arasında güvenilir bir rehber görmelidir. Onun Allah rızasına giden yolda en güzel bir vasıta ve vesile olduğunu unutmamalıdır. Mürşidin uzaktan feyiz vermesi, kalplere tasarrufta bulunması Allah Teala'nın kamil velilere verdiği özel bir yetkidir. Cenab-ı Hak velisini seven ve gönlünü onun gönlündeki nura bağlayan kimseye çok özel ikramlarda bulunmaktadır. Buna uzaklık mani değildir. Bunun örnekleri çoktur. Mesela Veysel Karani Hazretleri Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hiç görmediği halde muhabbet ve ruhaniyet yoluyla kendisinden özel terbiye ve feyiz almıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu ashabına anlatmış, ismini vermiş, sıfatlarından bahsetmiştir. Ayrıca Hazreti Ömer ve Hazreti Ali radıyallahu anh efendilerimize onu ziyaret etmelerini emretmiş ve onlara şu tavsiyede bulunmuştur. Onunla karşılaştığınız zaman sizin için istiğfar etmesini isteyin ki Allah sizi affetsin. İşte bu hale temiz ruhların tanışması, kaynaşması ve yardımlaşması denir. Zaten rabıta birbirini seven ve özleyen ruhların buluşmasından ibarettir. Kamil mürşidin uzaktaki müridinin hallerini Allah'ın izniyle bilmesi ve görmesi mümkündür. Ancak bu görme ve bilme şekli sınırlıdır. Mürşidin Cenab-ı Hak gibi her şeyi gördüğünü ve bildiğini düşünmek haramdır, şirktir. Mürşiddeki bütün yetkiler, feyiz ve nurlar Allah Teala'nın ikramıdır. Şah-ı Nakşibend Kuddüse Sirruh bu görüşün nasıl olduğunu şöyle belirtmiştir. Veliler her gördüklerini Cenab-ı Hakk'ın kendilerine ikram ettiği feraset nuruyla görürler. Öyle ki bu nurla baktıklarında uzakla yakının bir farkı olmaz. Kamil mürşidin sahip olduğu yüksek ahlak, feyiz ve nurlar onun ruhaniyetinden ayrılmaz. Bu ruhaniyet zaman ve mekanla bağımlı ve sınırlı değildir. Allah Teala dilediği kullarına bu ruhaniyet yoluyla pek çok fayda ulaştırır. İmam Rabbani Kuddüse Sirruh'un belirttiği gibi bu faydadan bazen mürşidin de haberi olmayabilir. Bir mürit rabıta yaparken müşahede veya kendinden geçme gibi manevi haller olursa bunlara itibar etmez. Rabıtayı bırakıp mürşidine durumunu arz eder. Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin müritlerinden biri huzurunda rabıta yapıyordu. Bir ara müritte manevi hal zuhur etti. Fakat mürit hala rabıtayla meşgul olmaya çalışıyordu.
Şah-ı Nakşibend Kuddise Sirruh durumu fark etti, müride hitaben bana rabıtayı bırak, sana gelen hale yönel diye uyardı. Mürid bir vasıta olmadan Cenab-ı Hak'tan vasıtasız ilim ve feyiz alma gücüne ulaşamadıkça daima rabıtaya muhtaçtır. Arada bir vasıta olmadan feyiz almaya güç yetirince vasıtanın terk edilmesi gerekir. Zira o halde vasıtayla uğraşılacak olursa netice manevi gerilemeye gider. Ancak rabıtanın bırakılacağı zamanı mürit değil, mürşid belirler. Rabıtada mürşidle mürit arasına kimse giremez, himmet dağıtamaz. Bana yönel ki seni mürşidle buluşturayım gibi sözler doğru değildir. Mürşidin sağlığında ondan başkasına rabıta edilmez. Bu iş ortaklık kabul etmez. Rabıtayı vasıta olmaktan çıkarıp gaye haline getirmek yanlıştır. Rabıtadan asıl maksat mürşidi düşünmek değil, onda tecelli eden ilahi nur ve rahmeti seyredip Yüce Allah'ı zikretmektir. Vesilelerin maksat kabul edilmeleri doğru değildir. Vesileye muhabbet, Allah sevgisine vesile olursa kıymetlidir. Yoksa hayırlı vesile olmaktan çıkar, kalbe perde olur, sahibine zarar verir.